Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul'da Hatsan Gemi ile kontrollerimizi gerçekleştirelim. Hatsan Gemi hissesi düşmeye devam ediyor. Destek noktamız 45.26. Borsa yazılımından gelen satış tehdit cross sinyali ile beraber 45.26 fiyatlanmasına doğru düşmeye devam ediyoruz. 45.26 altında işlemler gelirse 43.92, altında işlemler 41.28 şeklinde hedef noktalarımız borsa yazılımından geldi ve düşmeye de devam ediyor şu an için. Kaçınılmaz bir destek noktası var. 45.26 hisse şu anki fiyattan desteğe düşmesi için %1.38 değer kaybetmesi gerekiyor ve bu değer kaybıyla beraber aşağı doğru hareketliliğini de devam ettirebilir. 45.26 altındaki işlemler çok rahat 43.92 bölgesine doğru Hatsan Gemi hissesinin düşüşünü devam ettirebilir. Direncimiz 46.62, 47.96 şeklinde takip ediyoruz. Bu bölgede yatay hareketlilikler uzun süredir devam ediyor arkadaşlar. Bir kez üzerinde bir işlem gördük, tekrar satışla beraber 45.26'lar geldi. Bu fiyatlanma arasında yatay akümülasyon devam ediyor diyebiliriz ve 45.26 hedeflerimiz içerisinde destek noktamız aşağı doğru Hatsan Gemi hareket etmeye devam ediyor. Ekranda görmüş olduğunuz sistemi kullanmak isteyen arkadaşlarımız TikTok, Telegram ve YouTube üzerinden iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar bizimle.